Aleyke ya Habiballah. Essalatu vesselam aleyke ya Seyyidel evveline vel ahirin. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme ya Rabbi bicahi nebiyyikel Mustafa ve Resulükel Murteda tahhir kulubena min kulli vasfin yubaiduna an müşahedetike ve mahabbetik ve emitna ale sünneti vel cemaati ve şevki ila likaike ya zel celali vel ikram. Ya Rabbel Alemin, şu anda çok sevgili Peygamberimiz iki cihanın güneşi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretlerinin doğum şeriflerini anarak ayağa kalkan, el açıp amin diyen, gönlünü sana veren ve bütün dileklerini senden isteyen bu cemaati iki cihanda aziz eyle ya Rabbi. Yerlerimize oturmadan evvel cümlemizi affeyle ya Rabbi. Yüce Peygamberimizin büyük şefaatine cümlemizi nail eyle ya Rabbi. Son nefesimizde cümlemize iman ve Kur'an selameti nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
هاوية وما أدراك ما هي نار حامية. صدق الله العظيم. Allahümme
Beni göstermeyeceğim. Bak kafanı göreceğim deyip
dilin olsa ne fayda,
Ay ben bakıyorum sana. Böyle de bak. Tan tanıyacak, o söyleyecek sana.
malım var diye benlik edersin, ecel şerbetini
İsteyeceksin ama bakmaya bak. Şimdi ben hiç anlamıyorum daha bile daha güzel oluyor.
bir gün sen de içersin. Baş açık, yalın ayak sen de göçersin. Cevahirde Tacın olsa ne fayda? Ona
Heh, sen git git devam et sen.
Selma gelse buraya.
Gitmene devam et, sen durma. Sen biz alırız seni arkadan.
Hadi görsün. Selma'yı gitsen bile sale.
Sen git devam et. Arkadan alır o.
Ama sen şimdi rejisör oluyorsun ha.
E tabi ben bulmasam nasıl alacağım sen bu işi?
Kameraman, ışık, nasıl yani ışık?
Kameraman çekiyor.
Çocuk oradan, kameraman bu rejisör.
Olmuyor başka türlü iş. Ben söylemedim neresi alacağız? O bizim bir düğünde alınmış, böyle alınmış, hep kafalar gösteriyor.
Senaryo da senin.
He?
Senaryo da.
Benim düğünde görmedin sen onları da.
Görmedim ya, getir görelim.
He, görmedim. Getirdim ben kaseti, gitti. Küçük kaset şimdi benimki.
Yerleri ola kanun Ya ilahi hazretinden hacetim budur kim ola makbul ümmetim.
Yok. Kimde var?
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim.
Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain.
Ya Rabbi, Ya Rabbi sana hamdü şükür ederiz ya Allah, bizi imandan ayırma.
Amin.
En şerefli kulun Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin şefaatinden ayırma bizi.
Amin.
Sana ibadet ederiz, senden yardım isteriz ey büyük Allah. Vücudumuza sıhhat, afiyet ver, bizi doğru yollara sevki hidayet eyle.
Amin.
Beşeriyeti nur imanla tefsir eyle.
Amin.
Memleketimizi afattan, Müslümanları belalardan muhafaza eyle.
Amin.
Kabırlarımızı nur, makamlarımızı cennet eyle.
Amin.
Ölmüşlerimizin, geçmişlerimizin kabırlarını nur, makamlarını cennet eyle. Ey bütün varlıkların yaratıcısı, ey bütün zayıfların yardımcısı. Elhamdülillahi Rabbil Alemin fermanındaki bütün hamdü senalarımızla zat-ı rububiyetine sığındık. Er-Rahmanir-Rahim ismi şeriflerine sarılarak huzuru ilahine geldik, nefsimizden geçtik, kendimizi sana verdik. Maliki yevmiddin olduğuna inandık, kadir mutlak olduğuna güvendik, gazabından daha geniş olan rahmetin altında toplandık. İyyâke nâbudu ve iyyâke nestaîn diyerek bütün varlığımızla sana döndük, senden başka tanrı, senden başka yardımcı tanımadık. İhdina sıratal müstakim niyazımızla ancak sana iltica ettik. Sıratal lezîne en'amte aleyhim kelamınla bize tarif ve ihsan buyurduğun Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin yoluna düştük. Gayril makdubi aleyhim veleddallin diyerek bütün dalalet ve isyan yollarından sana sığındık. <clears throat> Bizi huzur-u ilahinde daima kabul ve muhafaza eyle ya Rabbi. Levlâke levlâk lemâ halaktul eflâk kitabınla ey Habibim sen olmasaydın alemleri yaratmazdım diye yüceliğini beyan eylediğin. Fahri kainat Efendimizin getirmiş olduğu İslam dinini sen kıyamete kadar paydar eyle ya Rabbi.
Amin.
Ve mâ erselnâke illâ rahmeten lil âlemin fermanla ey Habibim seni bütün alemlere ancak rahmet olarak gönderdik diye takdim eylediğin. Fahri kainat Efendimiz'i en büyük imam bilerek iktida ve ittiba eden bütün Müslüman kardeşlerimizi iki cihanda aziz eyle ya Rabbi.
Amin.
Kendi sevginle ruhlarımızı denizler gibi coştur ya Rabbi. Habibi Necib'in Hazreti Muhammed Mustafa'yı insanlığın en büyük insanı yapan ilahi sevginin kıvılcımıyla kalplerimizi tutuştur ya Rabbi.
Amin.
Ey tevbekarların tevbesini duyan, ey kulların yalvarışını işiten Allah'ım. İşte biz bütün kötülüklerimizden tevbemizle, bütün fenalıklarımızdan pişmanlıkla senin daima açık olan kapına yüz sürüyoruz. Dileklerimizle ellerimiz açık, boyunlarımız bükük olarak eşiğinde bekliyoruz. Kereminle bağışla bizi ya Rabbi.
Amin.
Ya Rab, bir zerresini bile haram kılıp bizi zararından şefkatinle koruduğun içki, faiz, yetim malı, ana babaya isyan gibi cezası ilahi adaletin gereğince bütün saadet ve saadet ve bereketlerden mahrumiyet olan büyük suçlardan bizleri muhafaza eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rab, bizi cennete yaklaştıracak, cehennemden uzaklaştıracak, rıza ilahine kavuşturacak, gazabından kurtaracak bütün iyi söz ve işleri bizlere nasip eyle ya Rabbi. Ya Rab, faydasız ilimden, faydasız amelden, kabul olmayan duadan sana sığınıyoruz. Her şeyin dünya ve ahiretimiz için en faydalısını bizlere nasip eyle ya Rabbi. Dünyada ve ahirette ana babamıza ve bütün mümin kardeşlerimize mağfiret eyle ya Rabbi. Ya Rab, acizlikten, tembellikten, korkaklıktan, cimrilikten, fazla ihtiyarlıktan, kabir azabından, cehennem azabından, hayat ve ölüm fitnesinden bizleri emin eyle ya Rabbi. Ey büyük Allah, sen sözümüzü işitiyor, halimizi görüyor, gizli açık her şeyimizi biliyorsun. Hiçbir şey sana gizli değildir. Biz biçareyiz, fakiriz, yardımına muhtacız. Senden korkuyoruz, günahlarımızı kabul ve itiraf ediyoruz. Bir yoksulun isteyişi gibi şu anda senden istiyoruz. Yaptığından utanan bir günahkarın inleyerek yalvarışı gibi sana yalvarıyoruz. Korkan, inleyen, senin için boynunu büken, senin için gözyaşları döken, zelil bir halde senin için burnunu yerlere sürten bir kul olarak sana yalvarıyoruz. Şu yaptığımız dualarımızdan bizleri mahrum eyleme ya Rabbi.
Amin.
Ey kalpleri birleştiren, gönülleri kaynaştıran Allah'ım! Bizler Batı Trakya'da bir avuç azınlık olarak zaman zaman menfaat kaygısıyla birbirimize düşman olduk. Sen aramızı ıslah eyle ya Rabbi. Kalplerimizi birleştir, gönüllerimizi kaynaştır, düşmanlıklarımızı dostluğa çevir ya Rabbi. Bizi zulmetten kurtar, nura kavuştur, dalaletten kurtar, doğru yollara ulaştır ya Rabbi. Çocuklarımızı, zevcelerimizi ahlak hamide en güzel edep ve ilimle süsle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rab, kalbimiz ve ruhumuz ancak seni anmakla doyar, bizi zikrinin lezzetiyle yüce peygamberine ve Kur'an-ı Kerim'ine uygun salih işlerle rızıklandır ya Rabbi.
Amin ya.
Bütün zorluklarımızı kolaylaştır, bizi ilimle zenginleştir, hilimle süsle, takva ile yücelt, sabır ile kuvvetlendir ya Rabbi.
Amin.
Ya Rab, gözleriyle gören, kalpleriyle gözetleyen hilekar dostların şerrinden, kusurlarımızı yayan, iyiliklerimizi saklayan iki yüzlülerin bu halinden bizleri muhafaza eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rab, memleketimizi ve azınlığımızı, köylerimizi her türlü İslam dışı hareketlerle doldurmak isteyen, İslamiyet'ten nasibini almamış zavallı insanların şerrinden de köylerimizi ve memleketimizi muhafaza eyle ya Rabbi.
Ya Rab, asırlarca İslamiyet'e hizmet ederek Müslüman milletimizi dünyanın en şerefli milletler mevkiine yükselten kahraman ecdadımıza layık nesiller olarak daima ilerlemeyi ve yükselmeyi bizlere de nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rab, <clears throat> Habibi Ekrem'in dualarından aldığımız bu niyazlarımızı bütün feryadımızla sana arz ettik. Yine Habibi Ekrem'in mübarek ağzından çıkmış gibi indi ilahinde kabul eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rab, yapmış olduğumuz dualarımızı şu anda Mekke-i Mükerreme'de, Medine-i Münevvere'de, Arafat'ta, Müzdelife'de, Mina'da hacıların yapmış oldukları dualara ilhak eyle ya Rabbi. Ya Rab, bu dualarımızı kemal edeb ve huşu içinde okumuş ve dinlemiş bulunduğumuz Mevlid-i Viladet Ahmediye'yi, Kur'an-ı Hakim, Ayet-i Sübhaniye'yi, salavat-ı şerifleri, selam ve ihtiramlarımızı dergâh izzetinde ve bargâh mecduliyetinde kabul eyle ya Rabbi.
Amin.
Hasıl olan sevapları başta Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin ruhu saadetlerine hediye eyledik. Vasıl eyle ya Rabbi.
Amin.
Bütün Enbiya-i İzam, Resulü Fiham Hazretlerinin da ruhlarını hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbi.
Amin.
Bağımsız bu manevi ziyafete mübarek meclise sebep olan muhterem kardeşimizin sünnet cemiyetini yapmakla şereflendiğimiz evladına İslam üzere hayat sürmeyi, rızkını bol, dinine ve milletine hizmet eden bir evlat olarak yetişmeyi ve bu dünyadan göçmeyi nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Böyle bir merasimle anılan ana, baba, kardeş, ahbabı, yaran vesaire bütün geçmişlerinin amel defterlerine de hediye eyledik, sen vasıl eyle ya Rabbi.
Amin.
Günahlarını mağfiret eyle, kabir azaplarını defref eyle ya Rabbi. Geride kalanların kötülükleri varsa iyiliğe tebdil eyle ya Rabbi. Onları ve hepimizi her türlü elem ve kederden muhafaza eyle ya Rabbi. Bu muhteşem ve mübarek meclisimize hazır olup da amin amin diyen bütün Müslüman kardeşlerimizin dahi geçmişlerini bu sevaplardan hissedar eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi cümlemizi yirminci asrın ani, süratli beklenmedik ölüm ve kazalarından muhafaza eyle. Ya Rabbi cümlemize son nefesini evlatlarının yanında rahat döşeğinde buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü diyerek çene kapamayı nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Amin, amin. Bi hurmeti seyyidil murselin ve bi hurmetil Kur'anil Kerim. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.